Oradan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bim on üç Eylül iki bin yirmi iki aktüel ürünlerinde dekoratif ürünler ve abur cuburlar var. Birlikte bakalım neler geliyormuş. Naturalove Metal Fotoğraf Çerçevesi on altıya yirmi bir santim ebatlarında elli dokuz lira. Naturalove Metal Ayna siyah ya da böyle altın renk, e, çerçevesiyle seksen beş T L. Naturalove mermer tabanlı takı askılığı, alt tarafı tabii daha ağır, üst tarafa kolye, bileklik, küpe ne olursa altmış dokuz lira. A Q Deco iki ve üç bölmeli ahşap takı düzenleyici. Bu düzenleyicilerin ön tarafındaki desenleri çok seviyorum ben. kırk dokuz elli. Bim on üç Eylül resmi katalogda Naturalove dekoratif duvar süsü yirmi dokuz elli dekorasyon ürünleri dikkat çekiyor. Naturalove ipli ahşap fotoğraf çerçevesi, mandalları da dahil, gördüğünüz gibi böyle yakma şeklinde de yapmışlar çerçevenin kenarlarını, kırk dört elli. Naturalove harfli mesaj panosu, duvara montaj askısı, ahşap çerçeve. Bu harfleri de var. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. altmış dört elli. Naturalove dekoratif takı tabağı. E, bu tabağı da ilk defa görüyoruz. Böyle takılar, yüzükler herhalde daha çok içinde bir, birikiyor. otuz dokuz elli. Naturalove yüzük seti beşli şekilde yirmi dokuz elli. Bunun da böyle birbirinden zarif yüzükleri var. Beğen butonuna basıp destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun değerli dostlar. Naturalove kuyruklu kurdeleli toka on beş elli. Naturalove küpe var. Küpelerin de yine böyle kuş tüyü desenli, bir de diğer böyle sarmal gibi şeyler var. on iki elli. Naturalove lastikli bandana on yedi elli. Naturalove düğümlü taç on yedi elli. Saç fırçası duo mıknatıslı aynalı otuz iki elli. Promani tırnak makası siyah renkli on yedi elli. Bu siyah, e, tırnak makasını da ilk defa görüyoruz. E, yayınımıza yeni gelen değerli abonelerimiz, vefalı dostlar, hoş geldiniz diyelim. Beğen butonuna basıp destek olduğunuz için de sağ olun, var olun. Golden Rose Oje. Golden Rose BİM'e sıkça geliyor biliyorsunuz. on dört elli fiyatı. Dream Air bambu çubuklu oda kokusu yüz mililitre otuz dokuz lira, iki farklı kokusu var tabii ki. Dantel detaylı atlet hanımefendiler için medium large X large bedenlerde yirmi dokuz elli lila rengiyle.
Dantel detaylı külot ikili. Bunun da yine farklı beden ve renkleri var. yirmi dokuz elli. Enci vücut bar, Enci parfüm yüz mililitrelik. Herhalde erkek ve kadınlar için iki farklı kokusu var, öyle tahmin ediyorum. Okunmuyor tam. kırk dokuz lira. Golden Rose Rouge. Bunun da üç farklı tonu var. otuz iki elli. Golden Rose Maskara otuz dört elli. İzlediğiniz tüm ürünler ordan burdan kanalımızda resmi katalogdan gerçek doğru ürünlerdir, doğru fiyatlardır. Ee, daha fazlasını BİM'in resmi internet sitesinde de bulabilirsiniz. Claderm kil maskesi dört farklı çeşidiyle sekiz yetmiş beş. Mara kolay manikür yüz yirmi beş mililitre yirmi dokuz elli. Jikosmek kağıt yüz bakım maskesi, bunu da, e, portakallı, narlı ya da Hindistan cevizi özlü dokuz yetmiş beş. Simple Micellar temizleme suyu, makyaj temizleme suyu da herhalde diyorlar, dört yüz mililitre kırk iki lira. Simple yüz temizleme jeli yüz elli mililitre kırk iki T L. Simple pürüzsüzleştirici peeling yetmiş beş mililitre otuz dokuz lira. Bella Natura organik Hindistan cevizi yağı yüz elli mililitre cam kavanozunda yirmi dokuz elli. Kahve Dünyası fındık. Şimdi gelelim gıda ürünlerinde neler var? Kahvaltılıklar, abur cuburlar. Kahve Dünyası fındık kreması elli dokuz lira ama yüzde elli fındık oranı var. Normallerine göre ciddi bir orandır değerli dostlar. Sarelle kakaolu fındık kreması üç yüz elli gram yirmi dokuz elli. Ozmo Cream krem çikolata. Bizim çocukluğumuzda Ülker'in tüp çikolatası vardı. Var mı? Hatırlayanlar, hatırlayanlar yorumlara yazsın bakalım kaç kişiyiz? dört yetmiş beş. Ozmo sütlü çikolatalı oyuncaklı yumurta iki tane var içerisinde on altı elli. Yupo kakao draje şekerleme dokuz elli. Topitane meyve topu yedi elli. Milka Milkiniz, e, çikolatalar sekiz elli. Tadelle Maxinat gofret var on dört elli. Dancake marshmallowlu çikolatalı donat kek on altı elli. Hobi, evet bu hobide kendimi bildim bileli var. Özellikle böyle camilerde mevlüt çıkışlarında filan çok verirlerdi bunları. yirmi dört elli. dokuz kat tat fındıklı kremalı ince gofret dokuz elli. Olala frambuazlı sufle kek on beş lira. Ozmo kek var on dört elli. Ozmo çikolata kaplı kek iki elli. Ozmo kornet dörtlü paketi on iki elli. Haribo yumuşak şeker dokuz elli. Milk Plus yumuşak şekerleme on dokuz elli. Ülker Kanki havuz bisküvi altı elli. Kozbi sürpriz yumurta yedi elli. Papita kremalı bisküvi üç lira.
Eti kremalı çilekli bisküvi var. sekizli paketi yirmi beş elli. Eti Tutku, bu da böyle kahveyle çayla çok sevdiğim ürünlerden on iki elli. Hanım Eller mahlepli ama tuzlu kurabiye üçlü on dört elli. Fiskat çubuk fındıklı krokan yüzde yetmiş fındık oranı var. E, bu da Fisko Birlik ürünüdür. on iki elli. Ülker Petibör bisküvi sekiz yüz gramlık. Bunun da fiyatı yirmi dört elli. Önceden böyle bir kilo falan da oluyordu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam hanımefendiler beni düzeltsinler. E, bir kiloluk olanları da vardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.